Herkese merhaba. O iş öyle değil diyeceğimiz bir programımıza da hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
İstanbul'un fethi kutlamalarını büyük bir şölenle yapmak istedik ama pandemiye takıldık. Fakat İletişim Başkanlığı çok güzel bir görsel hazırlamış. Hem bunlarla beraber hem radyo, TV programları ve çeşitli sosyal medyadaki fetih kutlamalarıyla ilgili yapılan programlardan ziyade mutluyum. Çünkü İstanbul'un fethini kutladık. Fethi bir kez daha yad ettik. Fatih'i bir kez daha yad ettik. Gayet iyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Valla bu soru karşısında yani nasıl bir cevap vermeliyim ben bilemedim şu an. Yani cevabı böyle bir şey beklemiyordum. Evet Fatih, evet Fetih ama yani bakışlarımdan anlamışsınızdır. <laughs>
Fatih'i konuştuğum her an mutlu olduğumu zaten hem okuyucular hem izleyiciler dile getiriyor. Bunu siz de zaman zaman dile getiriyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
Yani işte 40 yaşındayım. Yaklaşık bir 26 senedir Fatih Sultan Mehmet üzerine ihtisas yapıyorum. 6 yaşından beri Fatih'i seviyorum. O sebeple şu anda da Fatih'i konuştuğum için mutluyum. <laughs>
Valla maşallah diyelim hocam. Yani hani bu doğru mu olur bilemiyorum da yani yanlış anlaşılmasın da Allah kavuştursun diyeyim yani ne diyeyim şimdi.
Allah kavuştursun. Özlem Hanım, daha önce de bahsetmiştim.
Bu
Zaman zaman kabrine gittiğim zaman ya da daha doğrusu türbesinin bulunduğu alana, özellikle cami içerisine girdiğim zaman söylüyorum. Muhtemelen ruhaniyeti duyuyordur. 40 yaşındayım, az kaldı diyorum. <laughs> Geleceğim.
Allah geçinden versin hocam.
<laughs> Geleceğim.
Biz bilemeyiz tabii ki bu takdir ilahi ama yani bu tabii ki büyük bir özlem sizin açınızdan.
Evet.
Çünkü çok araştırdığınız, hayran olduğunuz ilmine, ahlakına, adaletine, insanlığına, belki de babalığına, belki eşliğine, hani hep daha önce konuştuğumuz, daha önceki programlar konuştuğumuz gibi hani kime olan aşkını mesela hani ona mıydı, buna mıydı, Allah'a mıydı, peygambere miydi, kişiye miydi derken belki bir gün Rabbim sizi cennetinde buluşturur da bu soruları sorarsınız.
Kudretine.
Belli mi olur?
İnşallah büyük bir padişah, devlet büyüğümüz, bizim büyüğümüz. Diğer tüm büyüklerimize de kendisine de rahmet olsun. İşin şakası bir yana.
Amin. Amin hocam.
İnşallah da yani bir tek görmedim o kadar. Görmek de bir gün inşallah nasip olsun öte alemde.
İnşallah. Allah gönlünüze göre versin hocam.
Diyelim. <laughs> Amin, amin inşallah.
Biz bu kutlamalar arasında her sene olduğu gibi bu senede gerçek fetih tarihi neydi? 29 Mayıs gerçek fetih tarihi miydi? İşte Haziran mıydı? Takvimler mi karıştı? Biz mi karıştırdık? Yoksa hani ayaklarını içeri, surlardan içeri atarken dur biraz daha bekleyelim sonra mı atarız dediler. Neden 29 Mayıs ve Haziran ayı arasında böyle bir 8 Haziran arasında bir karmaşa var? Yani Fatih girmek mi istemedi içeri hocam? <laughs>
Yok, aslında şimdi 1453'te İstanbul'a girildi. Evet, Mayıs ayı içerisinde 29 Mayıs olduğu bu söyleniyor ama biraz Galata meşhur olarak kaldı bizde.
Evet.
Artık kalıplaştı. Kalıplaştığı için bunu hocalarımız dile getirdi. Bizim büyüklerimiz de bunu çok dillendirdi ama geçmiş tarihe baktığımız zaman 29 Mayıs 1453 kutlaması ilk defa 1950 yıllarında, 50'li yıllarda yapıldı. Hatta 1953'tü zannediyorum, yanlış hatırlamıyorum, 500. yıl dönümü münasebetiyle Fetih Cemiyeti bir kutlama düzenledi. Ve bundan sonra 29 Mayıs 1953'te düzenlendikten sonra 29 Mayıs tarihi kalıplaştı.
Kalıplaştı.
Ama burada bir gerçek var. Aslında her şeyi yerli yerinde, zamanında kutlamak gerekiyor. Yanlışlardan dönülmek elzemdir.
Evet.
Yanlışları devam ettirmek yanlıştır. İnşallah bir gün döner. Bu nasıl olur bilmiyorum ama ben kendim bildim bileli dedim ya, Fatih Sultan Mehmet üzerine çalışıyorum. Onun işte hani savaşları yahut hayatı, yahut eğitimi, şehzadelik yılları, işte ilk padişahlığı, ikinci padişahlığı derken tüm bunları çalışırken de hani sanki Fatih'e ya da İstanbul'un fethine biraz yanlış yapmışız diye düşünüyorum. Çünkü bu tartışmalar nereden geliyor? Şu var. Bir sonraki programımızda belki bunu konuşuruz. Fakat İstanbul'un fetih kutlamaları aslında Osmanlı döneminde başladı, başlayacak oldu. Ancak asla 29 Mayıs değildi.
Değildi.
Yani Haziran'ın ilk başında kutlanmaya başlandı ama bu bir şey görmedi, talep görmedi. Fakat 1953 yılında kutlandıktan sonra bu devam ediyor. Ancak neden devam ediyor? Biraz bunu anlamak gerekiyor. Çünkü şimdi biz milattan sonra hani şu anda işte 2021 yılındayız diyoruz ama bu milattan sonra 2021 yıl ama aslında bizim Halil İnalcık hocamızın bir tabiri vardır.
Evet, evet.
<laughs> Şey derdi, Hristiyanlara göre <laughs> 2021 yıl derdi buna.
2021.
İsa'dan önce 2000, İsa'dan önce ve İsa'dan sonra diye adlandırılır ya bu.
Evet.
Şimdi Bizans Gregorian takvimi kullanıyordu. Şimdi o dönemde kullanılan takvime göre iki takvim kullanmıştır. Ama 1482'den sonra takvimini değiştirdi. Yani 1482'den önce 1453 yılında İstanbul fetholunduğu için biz eski Gregorian takvimine göre aslında fethin yıl dönümünü kutlamamız gerekiyor.
Söylüyoruz.
Ama biz 1482'den sonrasını hesapladığımız için 29 Mayıs'a geliyor. Yanlış olan aslında bu. Şimdi tekrar ediyorum. Bu insanların kafasını karıştırır. Çok detaya girmek istemiyorum. Detaya girdiğinizde daha çok karışıyor kafalar. Şöyle izah edelim.
Eski Gregorian ve yeni Gregorian takvimi diye iki takvim var. Bizans'ın kullandığı, Doğu Roma'nın kullandığı.
Evet.
Bu takvimler içerisinde eski Gregorian takvimini hesap alıp bizim hesaplamamız gerekiyor ki İstanbul'un fetih tarihini tam olarak ortaya çıkartalım. Çünkü biz Rumi ve Hicri tarih kullanıyorduk.
Evet, evet.
Tarih hesaplamaları farklı yapılır. Şimdiki hesaba göre çok fazla hani herkesin hemen ortaya çıkartabileceği bir mevzu değildir. Bunun üzerine ihtisas yapmanız gerekir. Eski Gregorian takviminin bir seneyi 365 gün diye hesaplayıp o senelerin yıl dönümünü tam olarak hesaba dökünce ortaya çıkan tarih 8 Haziran 1453'tür. Tekrar ediyorum. Eski Gregorian takvimine hesap alıp da 365 gün olarak hesapladığımız zaman ortaya çıkan tarih 8 Haziran 1453'tür.
368.
O sebeple bizim İstanbul'un fethi diye aslında kutlamamız gereken, yad etmemiz gereken tarih, Fatih'in İstanbul'a ilk ayak bastığı geçmişe gittiğimizde hesabımıza göre 8 Haziran'dır.
8.
8 Haziran'da Fatih Salı günü İstanbul'a girdi. Ayasofya'ya gitti. Orayı bir camiye çevirdiğini, şehrin en büyük mabediydi. Kılıç hakkı olduğu için orayı bir camiye çevirdi. 8 Haziran, 9 Haziran Çarşamba, 10 Haziran Perşembe, 11 Haziran Cuma günü ilk defa Ayasofya'da Cuma namazı kılındı.
11 Haziran.
İmparatorun Fatih'in emriyle birlikte. Aslında bunu daha sonraki programa ben biraz daha ertelemek istiyorum. Osmanlı'da 11 Haziran ve 12 Haziran'ı baz almıştı. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak, o iş öyle değil dedik ya biz programımızda.
Evet.
İşte tam yerine oturan bir slogan oluyor bu burada. O iş öyle değil. 29 Mayıs 1453 tarihi İstanbul'un fethi değil. Hesaplamamıza göre günümüze eğer indirgersek ve günümüze şayet o tarihi net bir şekilde anlamak istersek kutlamamız gereken tarih 8 Haziran'dır.
Ben de size anlatırken içimden geçirdiğimi herhalde hissettiniz. Şöyle düşünüyordum. Acaba 29 Mayıs dediler, işte Fatih Sultan Mehmet ilk Cuma namazını Ayasofya'da kıldı, o yüzden mi 8'i gibi düşündüler diye siz hepsine cevap verdiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ama diğer taraftan da dediğiniz gibi biz takvimlere göre baktığımızda klişe olsa da olsa yanlıştan dönmek belki elzem bir durum dediğiniz gibi. Ben de isterim ki hani insanlar bunun gerçeğini bilsinler. Evet, bir fetih olunmuş. Daha önceki programımızda konuştuk ya, Ulubatlı Hasan var mıydı yok muydu?
Evet.
29 Mayıs'ta 8 Haziran'da bazılarına matem bazılarına kutlama günü halinde bir anımsatıcısı var. Bazılarının tabelaları hala farklı. Ama her zamanki gibi koskoca İstanbul alan Fatih Sultan Mehmet'in bile hiç egolu olmadığını, aslında çok mütevazi bir şekilde bu şehre girip aldığını ve onları ihya etmeye çalıştığını, insanlara yani bunu eserlerinden de gördük zaten.
Şehri abad eylemeye çalıştığını, evet.
Yani biz 29 Mayıs'ta da kutlasak, 8 Haziran'da da kutlasak, programa girerken verdiğiniz <laughs> cevaplar gibi bu sizin için değişmeyecek. Fatih sevgisi değişmeyecek belki de.
Bu millette değişmez Fatih sevgisi Özlem Hanım. Yani bugün hangi kesime, hangi ideolojiye sahip olan insana bakarsanız bakın, Fatih Sultan Mehmet Türk tarihinin en kudretli komutanı, bana göre en kudretlisidir ama bütün bu topluma göre en kudretli komutanlarından ve en başta gelenlerinden biridir. Rahmet olsun ruhuna, rahmet olsun askerlerine, emek verenlere.
Amin.
Bugün burada oturmamıza vesile olan en büyük generalinden en küçük neferine kadar herkese rahmet ve minnetle diyelim biz.
Amin, amin hocam. Biz de aynı şekilde her bir şehidimiz için, her şehadet erenimiz için, bu fetihde yer alan, işte fetih kapılarını açanlar için, burada bize bu imkanı veren herkes için, sizin en güzel tabiriniz, en çok hoşuma giden tabiriniz, bu vatan için taş taş üzerine koymuş herkes için rahmet olsun inşallah.
İnşallah.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Fetihle ilgili ya da başka konularla ilgili sormak istediğiniz sorularınızı, yorumlarınızı videolarımızın altında bekliyoruz. Beğenilerinizi ve tabii ki aboneliklerinizi mutlaka ve mutlaka bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.